Bekle, önüne hazır. Teleporttan geç kanka, vur 70'ini Master 15'le beraber.
Aldım
60 da vur lan. Ben öleceğim galiba.
Ulan.
Uf.
Aldım 2.
Uf.
Bot da basmış. Şimdi bas. Teleporttan geç önüne 70. Vur. 60 vurmadan tam sol 60 vur.
Kür.
Aldım onu.
Kafana sprey vur kaç.
960.
Güzel steple düştü solda.
Geç. Vur inşallah. Vur inşallah. Vur vur vur. Sprey vur sonra. Sprey vur sonra.
Ananı sikeyim ya.
Hiçbir şey alamadım mı lan?
Öp bu amını sikeyim.
Geç 70 vur kanka. Master 15'te vur. 60'da vur sol sollu. 60'da vur sol sollu.
Solunda atlayacak. Uf.
Aldım
Oy oy oy.
Mobi tek.
Güzel güzel. TR bas. Yürü.
Alan atmış.
Yürü sağdan, yürü sağdan, yürü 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 yürü. O helal uzat çaprazlama 70'lerle hazır uzat.
Tek.
Vur vur. 60'ları sol duvar dibine hazır. Vur. Kafana sprey geliyor. Vur.
Geldi. Kür.
Vur oğluma. Çık sonra geri oğlumdan geri.
Sağ.
Aç 70 bekle hazır. Vur. 60 da vur ortaya. Vur ortaya 60'ları kardeşim. Gel yere. Gel yere.
Aldım
gel yere. Gel yere. Ferek hazır. Geç teleporttan vur kardeşim. 70 60 hadi.
Hemen. Öldü. Öldü.
Oh, Babi alamadı.
Oo, Alpay alamadı salak.
70 vur. 60 da vur kardeşim. Hadi.
960 kimse ölmeyecek.
Aldım 2.
Oğlum ben çok iyiyim lan.
Rebel tek.
Vur. 60 da vur önüne.
Aldım Yonka öldük direkt.
Kaldırdık onları.
70. Arkasındakilere vur. 60'lara da vur. NTL'de oturacak.
Aa yok. Oh
my god. Gelmiyorlar. Ortaya hazır ol. 70 aç ortaya hazır. Vur. 60'ları vurma. Gel yere, gel yere, gel yere. Geç 70'in ortaya hazır. Vur. 60'ları da vur lan.
Ananı sikeyim.
Haber vur 70'ini.
Aldım o 960.
60 da vur ortaya.
Aldım 2.
Aldım lan, aldım.
70 aç sağlı. Vur.
Aldım
60 da vur, 2 parti var.
960 vallahi aldım.
Aldım 2.
Hemen gel geri.
Helal lan.
Gel geri. Boss'u bekle.
Yanlışlıkla oyunda attım.
Bekle. Master 15 bas önüne koş. Koş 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 koş. Teleporttan geç. 70 aç ortaya hazır. Vur vur.
Aldım.
Hadi oğlum 60 da vur lan.
960 aldım aldım.
Aldım 2.
Ya ben oynamıyorum.
Oo iyi
Teleporttan geç. Vur önüne 70'ini çiftleyerek vur.
Aldım 10k.
Vur çiftleyerek vur.
Kimse ölmeyecek 960.
60 da 60 da vur.
En sağ dibe, en sağ dibe 60 vur. En sağ dibe vur. En sağ dibe vur.
Alpay bir daha tek.
45 de vur. Git püskür. Git püskür.
Anas ne oluyor? Püskür. Bu ama.
Vur. 60'ları uzat aynı yere. Vur.
Öldüm.
Gel sonra geri.
10.
Gel yere.
Bir daha tek.
Bravo lan.
Bir daha tek.
Yürü açtım teleportu geç vur 70'ini hadi. Hadi inşallah. Hadi 60'da vur sağlı. Her şeyini vur sağlı sağlı. En sağ duvara doğru vur. Vur vur vur.
Püskür. Git püskür. Git püskür.
Sprey sprey bir şey ver hadi.
Çok güzel.
At da onu eline koluna sağlık ayağına sağlık.
Aldım Alpay'ı.
Niye rez attın lan?
Kanka fark etmez, fark etmez ya. Fark etmez ya.
Daha tepeye hazır ol. Geri gel. Tepeye Master 15 bas. Teleporttan geç. Vur 70 60 vur. Hadi ırk var. 60 da vur. Ne attı?
Öldük.
Çok ileri attı da kaldı.
S yap. Sağına 60 vur. FR 5 vur.
Gel yere 70 atacaksın. Geri gel. 18 saniye bekleyemem. Dön arkana Master 15 bas ortaya 70. Vur çiftle. İkinci ilerle. İlerle. Devam et devam et. Sağlı tam sağlı tam sağlı 70. Vur. 60'ları bir daha sola döndük. Okçuya hazır. Vur. Kafan mele öldü. Vur vur. 60'da vur. 60 vurma. İçeri adım at. 60'larla hazır. Vur. At kendini geri.
Öldüm.
Ice atıyorum.
Doğru hazır. Yürü yürü. Teleporttan geç. Meleği atlamış olacağız. Geç. 70. Vur vur önüne. 60'da vur. Okçuya. Okçuya vur. Sağ sağ vur. Bak.
Amına koyayım vuramadan öldüm ya.
Kanka.
70'lerle hazır. Hazır. Ortaya doğru uzat. Vur vur. 60'ları sollu koş.
Kafan.
Vur. Kafana sprey vur.
Aldım yok kada. 960.
Tamam 100 adılar. Onun arkasına. Teleport da hazır. Geç teleporttan. Vur karşıya 70'ini Master 15'le. 60 da vur ileri doğru.
Önde kaldım.
Gel sonra ileri kalktı orada zaten. Sprey de vur lan.
9.
Vur çiftle.
Aldım on.
Hemen sağ dip ölecek. Yürü sen dümdüz önüne. Dümdüz önüne yürü. 70'leri aç önüne sağlı. Vur vur. 60 vurmadan geri at.
Hayır.
Geri at bravo. Geri at, geri at. Geç teleporttan Master 15 bas hazır. Vur 70. 60'ları da ilerle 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 hazır. Sağlı. Vur vur. Kafana sprey aç vur hemen.
Aldım 10K.
Kür bir daha. Bay bay.
2. Bana 8 sağ.
Çift 70 vur. Çift 70 vur. Hemen de koş ileri doğru. Vurduğun yere doğru koş. Solda ön doğru 60'larla hazır. Vur. 45'le vur. 45'le vur.
Helal lan güzel DB.
Z tek Z tek Z tek Z tek Z tek. Sağ olduğun yere Z tek.
Nereye ben aldım.
Hazır teleporttan geç. 70. Vur. Açıldı 60 da vur hadi.
Uf.
Z tek at. Z tek at. Z tek at sol tarafına tekle tekle Z'yi tekle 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 tekle. Yürü. Teleporttan geçtik vurduk 70'ini hadi. 60 vurma Z tek at.
Sikeyim ya.
Z tek at Z tek at sağ tarafa dön 60'larını aç hazır. Vur. Bize staff tekleme at ya da. Sola doğru 70 aç. Vur 60 da vur. Vur 70 60 vur 70 60 vur. Sağ sprey. Öldük.
70 hazır. Vur. Bitti görev. Yürü önüne yürü önüne. Vurduğun yere doğru koş. Vurduğun yere doğru koş. Sağın doğru 60'larla koş. Hazır. Vur. Vurduğun yere doğru koş tekrar. Koş ileri doğru. Koş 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 koş. Önüne 45. Yok şaka. Sağdan staff'a gel.
Ölürler lan.
Bir saniye bekle. Yürü kal sen. Kal direkt böyle. En son buradan ileri doğru açılıyor mu teleport kankam?
Evet.
Tam tepede takılır.
Ön doğru aç. Bekle bekle. Açtım. Geç vur.
Aldım 10.
Ne var ne yok vur.
Aldım 1.
Sonra çık.
Kaçın amına koyayım.
Oo.
Önüne doğru 60'larla sağ hazır.
Aldım
Vur. Hemen ortaya doğru koş. Ortaya doğru 70'lerle koş. Direkt ön doğru 70'lerle koş koş hazır.
Sol dip mage görünmez.
Dön sol mage'le hazır. Vur.
Aldım 10.
Sonra çık.
Tam bırak.
Sonra çık çık geri geri kal bende bekle. Kal bende bekle bekle bekle. Sağ önüne doğru bosun atla doğru koş koş. Yürü ileri doğru 60'larla koş hazır. Yürü ileri doğru yürü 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 sağ ileri doğru koş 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 yürü. İptal sol doğru çevir kafanı hazır.
Bıraktım.
Vur.
Aldım.
Hemen sonra geri at. Kafana püskürme hazır. Püskür. Ne var ne yok vur.
Aldım şimdi 10.
İşte sollu vurdum.
Evet evet evet. Yürü bende sağ ol. Kal bekle.